Merhabalar. Bana en çok sorulan sorulardan birisini yanıtlayacağım bu videoda. Ee, hocam siz boyun ve bel fıtığı dışında tedaviler yapıyor musunuz? Evet, yapıyoruz. Ben algoloji yan dal uzmanıyım. Yani kronik ağrıların tanısı ve tedavisiyle ilgileniyorum. Yani bu ne demek? Baş ağrılarından tut, trigeminal nevralji gibi nevraljiler, boyun ağrıları, omuz ağrıları, diz, kalça, bel ağrıları, bunlara neden olan her şeyi tedavi edebiliyoruz. Kanser ağrılarında hastaların ağrısız bir hayat sürmesini sağlayabiliyoruz. Tedavide kullandıklarımız ise e, özellikle radyofrekans, P R P, eklem içi enjeksiyonlar, glutatyon, e, ozon tedavisi, kök hücre tedavisi gibi birçok tedavi yöntemlerini uyguluyoruz. Ve ayrıca e, migren hastalarında ve diş sıkma hastalarında da kullandığımız botoks uygulamalarımız da var. E, medikal estetik kısmıyla da ilgileniyorum. Medikal estetik kısmında ise e, yüz botoks, dolgu, burun, dudak dolgusu, özellikle e, diş sıkma hastalarına botoks, migren botoksu uygulayabiliyoruz.